Öğrencilerimizin sınavlara eksiksiz hazırlanması için uygun ortam yarattığımız merkezlerimizde eğitim alanında uzman kadromuzla kaliteli hizmet sunarak ihtiyaç duydukları her an yanlarında oluyoruz ve deneme sınavları yapıyoruz.
Öğrencilerimize tüm ana derslerden dersler veriyoruz.
Öğrencilerimize uygun ders çalışma programıyla beraber hangi dersten başlaması gerektiğini de söylüyoruz.
Belirli kriterleri karşılayan öğrencilerimizin sınav ücretlerini karşılıyor, LGS hazırlık grubu öğrencilerine ücretsiz yemek veriyoruz. Yarışmalar, sinema ve kitap okuma kulübü, gezi ve konser gibi etkinliklerle sınavlardan önce ve sonra stres atmalarını sağlıyoruz.
19.sunu açtığımız eğitim ve öğretimi destekleme kurs merkezlerimizle bizler geçen sene üniversitede 1243 öğrencimizi üniversiteli yaptık ve bu bağlamda ilk 50 bine giren de 151 öğrencimiz bulunmaktadır. Aynı şekilde LGS'de ise 41 öğrencimiz Fen Lisesi'ni kazanmıştır. Toplamda da 102 öğrencimiz nitelikli okulları kazanmışlardır. Tüm bunlar bizim gurur tablomuz. Verdiğimiz hizmetin, emeğin karşılığını almak bizleri de gururlandırıyor. Emin olun ki sizin öğrencileriniz de gerekli çalışmayı gösterip seneye güzel üniversitelerin güzel bölümlerini kazanacaklardır. Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Vahap Seçer'in de söylediği gibi destek bizden, çalışmak sizden.
Eğitim Hizmetleri Şube Müdürlüğü olarak Mercek Mesleki Eğitim Merkezi, Merci Öğrenci Danışmanlık Merkezi, yurt ve barınma hizmetlerimiz ve sizlerin de yakından bildiği eğitim ve öğretim destekleme kurs merkezlerimiz bulunmakta. Yenişehir, Halkkent ve Tırmıl Sanayi'de 3 tane meslek edindirme kurs merkezimiz bulunmakta. 2 ve 3 boyutlu çizim tasarım kursları, web tasarımı, yabancı diller, bu diller A1 ve A2 seviyesinde Almanca, Rusça ve İngilizce kursları, giyim üretim teknolojileri, hasta ve yaşlı bakımı, kaynakçı eğitimi, saç metal işleme eğitimi ve giyim teknolojileri. Merci danışmanlık sistemi. Burada neler yapılıyor? İki psikologumuz, bir rehber öğretmenimizle Mersin'de yaşayan bütün öğrencilerimize rehberlik hizmeti veriliyor. Yurt ve barınma hizmetleri. Burada biraz önce de söylediğimiz gibi Gülnar'da 120 öğrenciye hizmet verdiğimiz bir yurt merkezimiz bulunmakta. Bunun dışında bu sene açtığımız Akdeniz Erkek Yurdu'nda da 120 öğrenciye hizmet vermeye başlamış bulunmaktayız. Şimdi sizlerin daha yakından bildiği ve bizlerin de olayı daha iyi açıklayabileceği eğitim ve öğretim destekleme kurs merkezlerine geldik. Biz neler yapıyoruz? Biz 10 ilçede 19 şubeyle öğrencilerimizi hem liseye hem de üniversiteye hazırlıyoruz.
10 ilçede 19 kurs merkezimiz var. Aslında biz çok geniş bir aileyiz. Çok geniş bir ağımız var. Ve biz merkez kurs olarak bu 151 öğrencinin 54'ü bizim öğrencilerimizdi.
Şahin Üniversitesi Burslu Hukuk Fakültesi öğrencisiyim. Merkez Kurs Merkezi'ne ben sınav dönemimde gittim. Her türlü yardımları oldu bana. Gerek sınav konusunda, psikoloji olarak, sınav planlanması açısından birçok kaynak verdiler. Düzenli deneme sınavları yaptık. Aslında olay sadece ders değil, bize motivasyon olarak da birçok şey kattılar. Motivasyon gezileri yaptık, eğlenceler yaptık, bilgi yarışmaları yaptık. Bunlar öğrenci olarak bizi çok motive eden şeylerdi. En az sınav stresinden biraz daha uzaklaşmıştık. Bunlar için çok teşekkür ediyorum tabii ki. Bütün arkadaşlarım da neredeyse çok iyi yerlere geldiler.
Dar gelirli aileler için bu çok önemli bir katkı. Çocukta da öğretmenleri çok ilgili. Öğretmenler zaten sürekli arıyorlar. Öğretmenlerin ilgisinden dolayı biraz daha fazla ders çalışıyor diyebilirim size yani. <laughs>
Çok memnunuz. Buraya geldik, bu kurs merkezine katıldık. Çok işte seviniyorum. Kızım daha ilgili, güzel. Öğretmenlerden çok memnunum. Hepsi çok güzel ilgileniyorlar birebir. Telefon görüşmeleri oluyor öğretmenlerin bizlere bir sorun olduğunda veya bir şey bildirdiklerinde. Kızım da severek geliyor yani. Hiçbir zaman gelmemezlik şey yapmıyor yani. Memnunum. Çok güzel gidiyor her şey. İnşallah sonunda da güzel bir yerler kazanacak.
Öyle derslerden memnunum, güzel gidiyor. Her hafta denemelere falan sürekli olarak giriyoruz. Bir hafta AYT, bir hafta TYT. Ücretli kurslara göre çok daha iyi, verimli bence. Öğretmenlerin ilgisi sonsuz ya. Öğretmenlerimizin falan ilgisi çok iyi. Sosyal aktivite de gayet iyi. Biz mesela iyiyiz öyle. <laughs> Memnunum yani.
Yani biz istiyoruz aslında ama nasıl çalışacağımızı bilmiyoruz. Ben normalde okul öncesi öğretmeniyim.
Dedim okuldan mı bir sorun çıktı? Yoksa dedim çocuğun kendi psikolojisinden mi diye. Üstüne de çok gitmiyorum ki. Ayrılan okullar var, şeyler var.
Daha da artık biz de yapıyoruz. Onlar da daha iyi olacak diye düşünüyorum.